Rahatsız edici tarafı da herkesin karnından konuşması. Herkesin ima yoluyla konuşması. Herkesin böyle bir müphem ifadelerle konuşması. Birileri bir yerde biliyor ne olduğunu, ne yapıldığını ya da ne yapmak istediklerini ama geri kalan on milyonlarca insanın, sıradan vatandaşın, ben dahil herkesin ne olacağını bilmesi çok önemli. Demokrasilerle otokratik rejimleri birbirinden ayıran en temel unsur vatandaşın bilgi sahibi olmasıdır yapılanlardan, edilenlerden. Belki milyonlarca kez yayınlarımda tekrarlamışımdır, yazılarımda yazmışımdır. Demokrasilerde gizli kelimesine yer yoktur. Demokrasilerde sadece üç şey gizli olabilir. Bir, insanın din ve vicdanıyla ilgili konular. Yani neye inandığı, neye inanmadığı, hangi değerleri benimsediği dini anlamda, hangi dinden, hangi mezhepten olduğu, inançları, bunlar gizli tutulur. Hiç kimse bunları açıklamaya zorlanamaz. İki, seçim günü sandığa götürüp attığı oy. Hangi partiye oy verdi? Bunu söylemek zorunda değildir. Söyleyebilir de, söyleme özgürlüğü de vardır. Ama söylemeye zorlanamaz. Bunu gizli tutma özgürlüğü vardır. Herkesin en tepeden aşağıya kadar. Üç, devletin çok mahrem, gizli savunma planları, askeri sırları. Ne kadar silahı var, ne kadar füzesi var, bunlar nerede konuşlanmış, savaş vukuunda ne yapacak, harekat planları, şunlar bunlar. Bu üç şeyin dışında hiçbir şey, kesinlikle söylüyorum, hiçbir şey gizli olamaz demokrasilerde. Ama demokrasiden uzaklaşmış toplumlarda bir bakıyorsun her şey gizli. Memleketi yöneten tek adama gidiyorsun, soruyorsun ya senin şu sarayında kaç kişi çalışıyor arkadaş? Kaç kişiye sen danışman diye maaş veriyorsun ve kaç para maaş veriyorsun? Öyle ya, babanın evinden getirdiğin çıkından çıkartıp altınları dağıtmıyorsun. Bizim vergilerimizle veriyorsun o insanların maaşı. Devlet sırrı diyor, vermem diyor, açıklamam diyor. Ya ne kadar harcıyorsun? İşte şu kadar filan. E peki bir de gizli ne o? Örtülü ödenek diye bir şey var. Onu açıklayamam diyor. Ya yapma, örtülü ödeneği nereye harcadığını biz bilmezsek kim bilecek? Bizim paramız o. Hayır. Şunu soruyorsun, devlet sırrı. Ötekini soruyorsun, ticari sır. Ya adamın biriyle gitmişsin, sen ballı sözleşme yapmışsın. Diyorsun ki şuraya sen bir köprü yap, şuraya bir yol yap, şuraya bir havaalanı yap. E ben sana şu kadar uçağı, şu kadar yolcuyu, bu kadar arabayı, bu kadar geçişi garanti ediyorum. Geçse de geçmese de ben bu parayı vereceğim. Baba bir dakika, nereye, kimin parasını veriyorsun diye sorduğumuzda devlet sırrı.
Ticari sır. Ya ticari sır iki özel ticari işletme arasında olur. İki özel şahıs arasında olur. Devletle bir şahıs arasındaki anlaşma ya da sözleşme ticari sır olamaz. Çünkü orada harcadığım benim param. Sarayın arka bahçesindeki tarlada ya da serada yetiştirmiyorsun o paraları, Türk liralarını. Bu olayda da bir sis perdesi arkasında. Durun bakalım biz bir şeyler yapıyoruz. Ve maalesef hani demokrasiye daha yakın olduğunu öne süren, hani daha demokrat olduğunu öne süren, demokrasiyle daha iç içe olduğunu öne süren siyasi hareketlerde de var. DEM Parti mesela, sorsanız Sırrı Süreyya Bey'e, Pervin Hanım'a, Ahmet Bey'e, efendim Tuncer Bey'e, Tülay Hanım'a, işte ötekilere, Meral Hanım'a filan, Meral Danış Beştaş'a filan. Bunlar demokrat insanlar değil mi? Demokrasiye inanıyorlar her ağızlarını açtıkta. İyi de bunlara da soruyorsunuz, bir dakika biz gereken zamanda bir, bir gün yaparız açıklama diye. Bir sis perdesi arkasında devam ediyor. Ve çok ciddi çelişkiler var. Bakın şimdi o çelişkileri hatırlayalım. Bir, Devlet Bahçeli çıktı meclis kürsüsünden o ünlü işte Öcalan gelsin gerekiyorsa burada işte DEM Parti grubunda konuşsun, çıksın, çağrı yapsın, silahları bıraktırsın örgütüne filan dedi. Orada bile terörist başı diyor, bir yandan da gelsin mecliste konuşsun diyor. Ya terörist başının mecliste ne işi var? Evinde, ofisinde, çekmecesinde, duvarında diyelim ki Abdullah Öcalan'ın posteri bulunan insanı sen neredeyse idamla yargılayacaksın. Yani sempati duymuş terör örgütünün liderine ya da o fikirlere, o ideallere sempati duymuş. Demiş ki ya bunlar iyi adamlar herhalde filan. Bir Kürt çocuğu düşün mesela. Anasından emdiği sütü burnundan getiriyorsun. Adeta hani idam cezası olsa asacaksın çocuğu. E iyi de terör örgütünün en tepesindeki terörist başı sıfatını hak eden adam gelecek mecliste konuşma yapacak, çıkacak. Ya da yeteri kadar yaptı, yattı ya şimdi doksan dokuzdan beri orada İmralı'da e, çok cefa gördü, çok sıkıntı çekmiştir. E, uzunca sürede işte tecritte mecritte kaldı. Ya çıkaralım bir ev hapsi filan. Ya ev hapsi dediğin şey işte Özlem Gürses de ev hapsinde. O zaman Özlem Gürses'ten bir farkı yok ki yapmak istediğinizin. Özlem Gürses ne yapmış? Dili sürçmüş, bir şey demiş orada ya da işte isteyerek ya da istemeyerek bir laf etmiş. Ev hapsinde tutuyorsun. Abdullah Öcalan da aynı statüde ceza çekecek, öyle mi? Ya böyle bir şey olur mu? Bir kere kafalar iyice karışık. Sonra Cumhurbaşkanı hafta sonunda partisinin ilk kongrelerine filan katıldı. Bunlar işte belli ki e, büyük kurultaylarını, büyük kongrelerini öne çekiyorlar. Bir seçim mi hazırlıyorlar, baskın seçime mi hazırlıyorlar, her neyse ilk kongrelerini yapıyor. Oralarda dolaşıyor, işte kitlesine hitap ediyor. A K P Genel Başkanı sıfatıyla. Orada kalktı hafta sonunda çok iddialı laflar etti. Yani her zaman ettiği lafları etti ama bu süreçte ilgi çekici, dikkat çekici bir şekilde, ilginç bir şekilde terörü kayıtsız şartsız, pazarlıksız ezmekten terörün başını bahsetti. Ve bu dünkü manşetlere de yansıdı. Şimdi gördüğünüz kolajı ben hazırladım. Dünkü e, gazetelerin birinci sayfalarına baktım. Yani oradan bir takım başlıklar çıkarmışlar. Bunlar iktidar yandaşı gazetelerin manşetleri işte en başta Hürriyet'in, Yeni Şafak'ın, efendim e, Sabah'ın, Türkiye Gazetesi'nin, Akit'in filan başlıkları bunlar. Bakın, ya teslim ya ölüm diyor. Yani ya teslim olacaksınız diyor teröristlere, silahlarını bırakacaksınız ya da biz sizi toptan yok edeceğiz. Şimdi kararlı bir devletin başının zaten söylemesi gereken bir şey. Terörle filan pazarlık etmem ben diyor. Ya seni öldüreceğim ya da hani bir opsiyonun daha var, teslim olursun diyor. Abdullah Öcalan'a da diyor ki şey yap, çağrı yap, teslim olsunlar adamların. Üçüncü bir yol kalmadı. O yine aynı temalı lafı bir başka e, gazete başlığa çıkarmış. Silah bırakmada pazarlık olmaz diyor. Cumhurbaşkanı söylüyor bunda. Pazarlık mazarlık olmaz diyor. Terör devri bitti, kardeşlik zamanı. Terör devri bitmiş. Artık hani bırakın silahları. Sonra silahları göm, başka yolu yok. Ya silahları gömecekler ya silahlarıyla gömülecekler. Devletin şifresi hızlı ve kararlı. Hızlı ve kararlı hareket edecek. Şimdi ana tema bütün bu başlıklardan ya da Cumhurbaşkanı'nın sözlerinden biz sizi zaten yok edeceğiz. Başka bir seçeneğiniz yok. Gelin yok olmadan önce şu silahlarınızı bırakın, gömün, edin, neyse vazgeçin bundan. İyi de bunu zaten söyleyebilirsin. Zaten hep söylüyordun. Hatta sadece teröristlere de söylemiyordun. Meşru bir siyasi partinin mensuplarına da söylüyordun. Sizler de teröristsiniz, sizleri de yok edeceğiz. Partinizi kapatacağız, içeri atacağız, sürüm sürüm süründüreceğiz. Hatta o insanlarla, DEM Partilileri kastediyorum ya da geçmişteki ismiyle H D P'lileri. Onlarla görüşen, onlarla buluşan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dahi bir görüşme yapan ve çıkışta da beraber fotoğraf veren insanlara, mesela Cumhuriyet Halk Partililere, siz de demleniyorsunuz bak, siz de teröristlerle el sıkışıyorsunuz. O el sıktın mı onların elinde kan var, ben söylemiyorum onlar söylüyor. O kan da senin eline bulaşıyor. Güzel.
Yani baktığın zaman bu mantık böyle bir yerde dursun. İyi de Sırrı Bey'le Pervin Hanım gittiler geçen hafta İmralı'yla el sıkıştılar. İmralı'yla görüştüler herhalde, hani masaya oturup da selamun aleyküm aleyküm selam diye böyle lank diye oturup lank diye kalkmadılar. Bir el sıkıştılar değil mi? Belki de eski tanışıklıkları var. Bir sarmaş dolaş oldular filan. Ellerini sıktılar. Sonra aynı eli sen sıktın. Devlet Bahçeli'ye söylüyorum. Semih Yalçın'a söylüyorum. Şey Celal Adan'a söylüyorum. E Numan Kurtulmuş aynı eli sıktın. Belki teri bile kurumadan, Öcalan'ın elindeki ter bile kurumadan sıktın. Ne oldu? Demek ki mesele ondan ibaret değilmiş. Mesele başka bir şey. Şuraya getireceğim lafı. Sen çıkıp kürsüden, Rize'den, Artvin'den, Giresun'dan, Trabzon'dan parti kongresinde zaten sizi biz gömeceğiz. Bırakın silahı, başka bir seçeneğiniz yok. Hani filmlerdeki sahneler vardır ya, polis silahını doğrultur suçluya. O silahı usulca bırak ve ellerini başının üstüne koy, teslim ol diyorsun değil mi? İyi de bunu söylemek için İmralı'ya heyet göndermeye ne gerek var? Bunu söyle kürsüden. Ondan sonra da askerini, polisini, özel harekatını, jandarmanı, hava kuvvetlerini, deniz kuvvetlerini neyse sevk et teröristin üzerine, yok et, imha et. Birbiriyle çelişmiyor mu bunlar? Madem imha edeceksin, madem yok edeceksin, e git yok et. Bunlar zararlı adamlarsa. Ya da o kürsüden de ki ya size bir son şans tanıyalım. Çağrı yap. Öcalan da açsın oradan televizyonu, T R T birden seyretsin. Herhalde sadece T R T'yi seyredebiliyor. Bilmiyorum hangi kanalları seyrediyor. İmralı da açsın, ha desin ki ya devletin başı. Bana sesleniyor oradan. Hatta ey Öcalan diye ona seslen. Niye adamın ayağına heyet gönderiyorsun? Seslen. O da örgütüne mektup mu yazar? Telgraf mı çeker? Ulak mı gönderir? Ne gönderirse çağırır şeyleri, gardiyanları, der ki alın şu mektubu götürün de Kandil'deki bilmem kim efendiye. Bıraksın silahları, bak bunlar hepimizi imha edecek der. Ya da der ki kabul etmiyorum, canınız cehenneme, ben mücadeleme, kavgama son nefesime kadar devam edeceğim filan der, meydan okur. Onun da bedelini öder. Bugüne kadar ödedikleri gibi. Bak bugün sabah hala MİT operasyon yapmış. Suriye'de mi Irak'ta mı ne bilmem kimi ele geçirdik diyor. Etkisiz hale getirdik diyor. Liderlerini tek tek buluyorlar, avlıyorlar filan. E tamam. Bunu yapın. Niye heyet gönderiyorsun o zaman? Heyet gönderiyorsan ortada mutlaka bir pazarlık vardır. Al-ver ilişkisi vardır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bizden ne gizliyorsunuz? Bu neyin pazarlığı sorusunu soruyorum. Bunu açık açık konuşun bizlerle. Söyleyin. Hayır, kimse söylemiyor. Şimdi ben bunu Recep Bey'e, Devlet Bey'e söylüyorum. Gelin öteki tarafa dönelim.
DEM Partililere dönelim. Ahmet Türk, Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan. Gittiniz geçen hafta İmralı'da konuştunuz. Ne konuştunuz arkadaş? Ne dönüyor ortalıkta? Ne pazarlığı? Bir, şu soruların cevabını verin bize. Siz devletin, Cumhurbaşkanı'nın, Türkiye'yi yöneten iradenin artık Öcalan'ı yahut sizi terörist gibi görmediğine inanıyor musunuz? Öyle ya, bir muhatap alma durumu söz konusuysa gelin bakalım Sırrı Bey sizle bir şeyler konuşalım. Ya da gidin Abdullah Bey'e şunu söyleyin filan diye bir laflar dönüyorsa demek ki artık terörist olarak görmüyor sizi. Yani terörist olmaktan çıkma potansiyeli olan unsurlar olarak görüyor. Oysa ki üç beş ay önce sizi adeta yağlı urganda sallanmayı hak eden insanlar olarak görüyordu. Sadece sizi de değil. Sizinle irtibatlı, iltisaklı sayılan herkesi. Hadi isim vereyim. Ahmet Özer. Ahmet Özer niye yatıyor içeride şu anda? Silivri cezaevinde. Hatırlayın. Geldiler bir sabah yatak odasına kadar girdiler. Yatak odasına kadar. Adamı yatağından kaldırıp aldılar. Avukatıyla görüşmesine bile o aşamada izin vermediler. Ofisine girdiler. Koçbaşıyla evinin, otur, ofisinin kapılarını kırarak aldılar götürdüler. Suçlama, adamın terörle bağlantısı varmış, terör örgütüyle. Kimle? Abdullah Öcalan'la. Kimle? P K K ile. Ya hatırlayın. Ahmet Özer'le ilgili olarak ilk aşamada ortaya atılan iddialardan bir tanesi şuydu. Trajikomik gibi gelecek size şimdi anlatınca. Efendim iki bin on dört senesinde yine bu aynı heyet, Sırrı Bey, Pervin Hanım, Ahmet Türk filan gidip şeyde görüştüklerinde, İmralı'da görüştüklerinde devletin temsilcileri de vardı orada, işte İçişleri Bakanlığı'nın, belki Savunma Bakanlığı'nın, MİT'in filan, her kimse, Başbakanlığı'nın iki bin on dörtte. Konuşurken Öcalan şöyle bir laf ediyor. Diyor ki ya biz burada suç işliyoruz diyor aslında. Yani hani meclise haber vermeden ya da milli iradenin dışında böyle bir paralel bir düzlemde şeysiz, yetkisiz bir görüşmeler yapıyoruz diyor. Bir de şunu söylüyor. Ya bu sürece bir takım böyle bu işten iyi anlayan, akil, bu süreci bilen, yani gerisini berisini bilen, böyle ağırlığı olan isimlere de katın diyor. Mesela diyor şöyle düşünüyor filan. Bu orada oluyor masada, İmralı'da.
Mesela diyor Ahmet Hoca var diyor. Ahmet Özer. Profesör Ahmet Özer. Hakikaten. Yani toplumun geniş bir kısmı bilmiyordu belki ama Ahmet Özer bu konuda yıllardır belki hani bütün akademik kariyeri boyunca en önemli, en ciddi, en dikkate değer çalışmaları yapan hocalardan biri. Ahmet Hoca mesela dahil olsun diyor. Şimdi almış savcı bu lafı, o İmralı tutanaklarında var o çünkü. Bu lafı almış, aa bak Öcalan Ahmet Hoca'ya değer veriyor demek ki. Demek ki bu şey Ahmet Hoca da Apocu, P K K'lı, terörist, Kürt, bilmem. Ya <laughs> yani şimdi Ahmet Hoca'nın suçlandığı şeylerden biri bu Esenyurt Belediye Başkanı. Yerine de kayyum atandı. Şimdi Ahmet Hoca Silivri zindanında. Şimdi bakın ortadaki trajikomik çelişkiye bakın. Ahmet Hoca şu anda terörle irtibatlı, iltisaklı olmaktan dolayı tutuklu. Daha yargılanmaya bile başlanmadı. Yani terörist muamelesi görüyor. Ama siz Abdullah Öcalan'ı belki de bu pazarlık sonucunda çıkartıp bir yerlerde ev hapsine alacaksınız. Şimdi DEM Partililer bunun nasıl büyük bir gaf ve çelişki olduğunun farkında değil mi? Ne diyeceksiniz bana şimdi? Ya dur bir dakika, karıştırma oraları filan. Sadece Ahmet Hoca değil, Ahmet Özer değil. Onun gibi yüzlerce, binlerce insan DEM Parti'nin daha öncesinde H D P'nin kaç tane, kaç yüz tane il başkanı, ilçe başkanı, belediye meclis üyesi, parti üyesi, parti sempatizanı, öğrencisi, akademisyeni, gazetecisi, şusu busu hapislerde sürünüyor ya da mahkemelerde yargılanıyor terörist olma suçlamasıyla. Teröre yardım ve yataklık, hani bir de öyle madde vardı ya, örgüt mensubu olmamakla birlikte örgütün faaliyetlerine bilmem ne şekilde katılmak filan. Öyle binlerce insan hapislerde hayatı söndü. Binlerce insan öldürüldü terörist zannıyla. O operasyonlarda yitirdiğimiz onca askerimiz, onca sivil personel, onca sivil insan iki bin on beşin Haziran'ındaki seçimle Kasım ayındaki seçim arasındaki dönemde Güneydoğu'da neler yaşandığını herkes biliyor. Hatta şu fotoğrafta gördüğünüz Pervin Hanım, Pervin Buldan çıktı bir gün meclis kürsüsünde dedi ki, bize dedi anlattırmasınlar o günleri, çıkar hepsini anlatırım dedi. Bizimle ne gibi pazarlıklar yaptığınızı dedi. Kandil'e gittiler bu insanlar. Sırrı Süreyya filan.
Neler talep edildiğini, örgütle ne gibi pazarlıklar döndüğünü ve o dönemde neler olduğunu. Mecliste konuşan Saruhan Oluç, bir dönem H D P'nin sözcüsüydü Saruhan Oluç. Önemli şahsiyetlerden biri H D P'de ve şimdi DEM Parti'de. Saruhan Oluç da tek tek biliyoruz o dönemde kimlerin neler yaptığını dedi. Anlattırmasınlar bize dedi. Ya çıkın anlatın o zaman arkadaş. Deyin ki o dönemde, yani iki bin on üç iki bin on beş arasında, iki bin on beşin Haziran'ı ile Kasım'ı arasında şunlar şunlar oldu. Ama buna rağmen biz size güveniyoruz deyin. Ya da siz o zaman bunları yaptınız, şimdi size nasıl güvenelim deyin. Bir de kamuoyu önünde bunları da söyleyin. Yok, çıt yok. Durun bir dakika, bir şeyler yapıyoruz ama sizin bilmeniz gerekmez tavrı. Ya ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Koskoca Türk milletine karşı ayıp değil mi? Kürt ve Türk halkları diye nitelediğiniz o milyonlarca, on milyonlarca insanı kapsayan kitleye ayıp değil mi? Senin Diyarbakır'daki, senin Mardin'deki, senin Nusaybin'deki, senin Hakkari'deki, Adıyaman'daki, Urfa'daki filan Kürt kardeşine haksızlık etmiyor musun o zaman? Demlilere söylüyorum bunu. Niye böyle şşt, şşt, aman dur, çaktırmayın, biz bir şeyler yaparız. Ama ne yaparsak iyi yaparız. Meselesi hepinizi utandırması gereken bir şeydir. O zaman demokrat siyasetçilerle otokrat siyasetçiler ya da demokrasiyle faşizm arasındaki çizgide nerede duracağınızı bilmiyorsunuz demektir. Bu kadar net konuşuyorum bakın. Bu kadar net itham ediyorum. Eğer siz demokrat kimliğe sahip olduğunuzu savunuyorsanız çıkın takır takır ne yapıldığını, ne yapılmak istendiğini ve o pazarlığın neden ibaret olduğunu, neye hizmet ettiğini, nereye doğru gittiğini anlatın millete. Millet bunu bilmek istiyor. Millete bu bilgiyi verme borcunuz var. Herkesin kafasında deli deli sorular. Herkesin malumu. Bir senaryo şu. Recep Tayyip Erdoğan öylesine köşeye sıkıştı ki, öylesine artık iktidara pamuk ipliğiyle tutunmaya çalışıyor ki kendini sağlama alabilmek ve bu iktidarını, bu görev süresini devam ettirebilmek için mutlaka bir anayasa değişikliğine ihtiyacı var. Ve o anayasa değişikliğini de meclisten ya da referandumla geçirebilmek için de ilave desteğe ihtiyacı var. Bunu Milliyetçi Hareket Partisi ile, Büyük Birlik Partisi ile, Hüdapar'la birlikte yapamıyor. Yetmiyor sayısı. Çünkü seçim üstüne seçim dönemlerinde güç kaybetti. Yani her seçimi kazandık diyor ya, kazandık en fazla milletvekilini almak, seçimi kazanmak değil. Sen gücünü kaybetmişsin. Anayasayı tek başına değiştiremiyorsun. Diyor ki Demlilere, ya gelin bir pazarlık yapalım. Şimdi senaryodan bahsediyorum. Gelin bir pazarlık yapalım. Biz sizin şu serokunuzu bir bırakalım.
Şey, ev hapsine çıksın. O da çıksın bir çağrı yapsın. Terör işte silah bırakacağız filan. Tamam, orada itiraz edenler olabilir. Kandil'de, bilmem nerede, Rojava'da, orada, burada filan ama neticede biz bir terörü bitiriyormuş gibi gözükürüz. Oradan da bir puan toplarız. Size de bir takım tavizler veririz. İşte ana dilini kullanabilmek, oralarda tabelalarınızı asabilmek, Kürtçe kurslar açabilmek. Hadi bilmem T R T Kurdi'de programları daha arttıralım, esnek hale getirelim falan filan. Anayasaya da bir iki madde koyalım. İşte sadece Türk değil, Kürtlerden de bahsetsin. Bilemiyorum, senaryo bunlar. Ama esas olan bunun karşılığında sen de bana gel, Cumhurbaşkanlığının ucu açık ölene kadar sabitlenmesi hakkını tanı. Çünkü benim buna ihtiyacım var. Aksi takdirde ben bu koltuktan kalkarsam çok güç durumda kalırım gibi bir pazarlık mı yapıyorsun? Herkes buna inanıyor. Bir anayasa pazarlığı. Şimdi siz bu oyuna geliyor musunuz, gelmiyor musunuz? Bunu bilmek istiyoruz. Dolayısıyla oturun medyanın karşısına ya da kamuoyunun karşısına bu sorulara cevap verin. Hayır, hiç kimse bu cevapları vermiyor. Abdullah Öcalan silah bırakma çağrısı yapsın. E onu zaten yapman için bu insanlara gerek yok ki. Ahmet Bey'e, Sırrı Bey'e, Pervin Hanım'a. Sen yap şeyden, kürsüden, sarayın kürsüsünden de ki ey Öcalan, ya bırak o silahını ya da bittin oğlum sen de. Bitti. E bunu zaten söylüyorsun. Kafalar karışık. Şimdi gelelim üçüncü bir unsura. Muhalefet ne yapıyor bu durumda? Yani DEM Parti de muhalefet partisi ama ana muhalefeti kastediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi ne yapıyor? Özgür Özel'e soruyorum burada. Siz sürekli olarak günlerdir, haftalardır efendim biz memleketin yararına her şeyi destekleriz, engel olmayız. Memleketin yararına bir iş yapılıp yapılmadığını bilmiyor musun? Bilmiyoruz diyor. Yani söylediklerinden onu anlıyoruz. Nasıl bilmezsin arkadaş? Nasıl bilmezsin? Senin yüz otuz civarında milletvekilin var. Senin devletin her kademesinde partine destek veren ya da partinin sempatizanı insanın var. Sen nasıl olup bitenden haberdar değilim tavrını alabiliyorsun? Bal gibi de haberdar olman lazım. Değilsen zaten orada işin yok senin. Değilsen, haberdar değilsen ana muhalefet olmayı hak etmiyorsun demek. Oysa ki millet sana otuz bir Mart iki bin yirmi dört günü dedi ki yahu tek umudumuz sensin artık, gel bizi kurtar. Bak sana yetmiş yediden beri ilk kez en yüksek oranda oyu verdim ben. Birinci parti yaptım dedi. Kurtar bizi bunlardan dedi. Özgür Bey, size söylüyorum bunu direkt. Gel Özgür abi, Özgür kardeş, Özgür arkadaş, Özgür amca bizi kurtar diye haykırdı millet otuz bir Mart günü.
Hadi gere- gereğini yap, yerine getir. Ne yapacaksın? Bir an önce ülkenin bu iktidardan kurtulması için uğraşacaksın. Böyle oyunlara, böyle angajmanlara girmesinin önüne geçeceksin. Tutturmuş Özgür Bey diyor ki biz diyor engel olan durumuna düşmek istiyoruz. Neye engel oluyorsun? Ortada ne var da neye engel oluyorsun? Ortada olanı söylüyorum sana. Eğer bu senaryo doğruysa, yani bir anayasa değişikliği pazarlığı ve iktidara iyice ömür boyu yapışma pazarlığıysa gir buna engel ol. Buna engel olmak ayıp değil, yanlış değil. Memleketin selameti bunu gerektiriyor. Hayır. Böyle bir kenarda pısırık. Efendim işte bakarız, görürüz. Bize gel bir gelsinler, görüşürüz. Bize gelsinler dediği de şimdi yeni bir şey çıktı ortaya. Cumhurbaşkanı diyormuş ki hani partilere dolaşacak ya bu heyet. Bilgi verecek. Geçen hafta işte Devlet Bey'e gittiler, şu fotoğraf, çıkıştan fotoğraf. Efendim A K P'ye gittikleri zaman Cumhurbaşkanı kendisi görüşmeyecekmiş. Yani işine geldiği zaman hem A K P Genel Başkanı hem Cumhurbaşkanı, ama işine gelmediği zaman ya ben A K P Genel Başkanıyım ama benim yardımcılarım görüşsün, grup başkan vekillerim görüşsün filan. Böyle şey olur mu? Cumhuriyet Halk Partisi de şunu düşünüyormuş. E, o öyle yaparsa biz de genel başkan düzeyinde görüşmeyiz filan. Bakar mısın hesaplara? Bakar mısın dönem muhabbet? Ey Özgür Bey, kararlı ve net olun ve bir tavır belirleyin ve çıkın kamuoyunun karşısına savunun o tavrı. Deyin ki evet biz bu sürece destek veriyoruz. Her ne süreciyse. Şurasına itirazımız var, burasına yok. Neyse. Ya da deyin ki zinhar biz bu işin hiçbir tarafında olamayız. Çünkü hükümet sahtekarlık ediyor. Çünkü hükümetin terörü bitirmek diye bir derdi yok. Bir derdi olsaydı ilk önce o zaman Ahmet Özer'i bırakın. Selahattin Demirtaş'ı Edirne'den bırakın. Ya da yüzlerce binlerce masum insana sırf sarı, yeşil, kırmızı bayrak ya da bilmem ne renk taşıdı diye terörist muamelesi yapmayın. Ya da kim orada partiye üye olduysa ya da partinin etkinliğinde yer aldıysa, Nevroz'da şarkı söyledi, halay çektiyse onları terör, terörist diye, eli silahlı, kaleşli adam diye içeri attınız. Onları serbest bırakın. Tavır koy yahu. Ben mi koyacağım bu tavrı? Biz dışarıdan izliyoruz. Biz bilgi alıp kamuoyuna yansıtmak, aksettirmek göreviyle mücehhez insanlarız. Medyanın görevi bu. Sen siyasetçi olarak, ana muhalefetin lideri olarak bunları yapacaksın. En baştaki soru, şu resimde gördüğünüz zatı muhterem Selahattin Demirtaş ne oluyor?
Bu heyet Selahattin Demirtaş'a da belki bir aşamada gidecekmiş. Niye ilk önce gitmediler? Selahattin Demirtaş'ın görev, e, görüşleri önemli değil mi? Selahattin Demirtaş niye kenarda bırakıldı? Yoksa istenmiyor mu bu sürece dahil olması? Kim istemiyor? Recep Bey mi istemiyor? Devlet Bey mi istemiyor? Abdullah Bey mi istemiyor? Abdullah Öcalan'ı kastediyorum. Bilmem Kandil'deki bilmem kim Bey mi istemiyor? Kim istemiyor? Bir, bir bunları bilelim ya. Çıkın konuşun. Sırrı Bey, Pervin Hanım, bunların bir cevabını verin. Özgür Bey, bunların bir cevabını verin. Sizin hiç mi istihbaratınız yok? Cumhuriyet Halk Partisi'ni yöneten kadrolara sesleniyorum. Niye yani? Bu sessizlik niye? Bu sessizlik neye yol açar biliyor musunuz? Milletin güveninin, zaten çok zedelenmiş olan güveninin, size olan güveninin daha da azalmasına yol açar ve oluyor. Yol açıyor. Ondan haberdar mısınız değil misiniz bilmiyorum. Ben C H P'li değilim ama C H P'nin düşmanı da değilim. Ben Özgür Özel taraftarı değilim ama Özgür Özel'e bir düşmanlığım, bir husumetim de yok. Saygıyı hak eden bir siyasetçi. Türkiye'de geçmiş on on beş yılda siyasetin içinde çok önemli başarıları olmuş, çok önemli bir yeri olmuş bir siyasetçi. Ama biz görevimizi yapıyoruz. Medya olarak uyarıyoruz. Diyoruz ki bakın millet artık size güvenmiyor. Millet artık size güvenmiyor. Hep bu farklı konulardaki ikircikli tavrınızdan dolayı, hep bu mütereddit, yani sürekli tereddüt içinde olan tavrınızdan dolayı millet size güvenmiyor. Bu güveni kazanmanız önemli. Çünkü bu güveni kazandığınız zaman, yani otuz bir Mart akşamına saatleri çevirebildiğiniz zaman, o böyle yumuşamaydı, normalleşmeydi, suydu, buydu, bu saçmalıklardan vazgeçtiğiniz zaman milletin oyunu hak eder ve yapılabilecek ilk seçimi, erken seçim mi, baskın seçim mi, ne seçimse kazanma ihtimaliniz o zaman olur. Yoksa millet size niye oy versin ki? Niye oy versin ki? Yine bölünür oylar. Senin oyun düşer bilmem kaçtan bilmem kaça. Bu işten de bir tek kişi karlı çıkar. Recep Tayyip Erdoğan. Onu görüyor olmanız lazım. Zaten görmüyorsanız bırakın bu işi gidin. Görüyor da buna rağmen böylesine atıl davranıyorsanız, bu kadar çekingen ve pasif davranıyorsanız o da hem sizin hem de milletin hayrına olmayan bir durumdur diye düşünüyorum. Herkes karnından konuşmayı bırakacak, net olacak ve kamuoyunu bilgilendirecek. Bilmek istiyoruz. Bu kadar net bu iş.